Galatasaray taraftarının sevgilisi Arjantinli yıldız Mauro Icardi'nin Rosario'dan İstanbul'a uzanan inanılmaz hikayesini hiç merak ettiniz mi? O zaman doğru yerdesiniz. Futbol dünyasının en çok konuşulan isimlerinden birinin kariyer yolculuğuna birlikte göz atalım. Her şey on dokuz Şubat bin dokuz yüz doksan üçte Arjantin'in Rosario kentinde başladı. Küçük yaşta futbola gönül veren Icardi, ailesinin İspanya'ya taşınmasıyla kaderini değiştirecek adımı attı. İlk olarak Vecindario altyapısında yeteneğini sergiledi ve kısa sürede devlerin radarına girdi. Ardından futbolcu fabrikası olarak bilinen efsanevi La Masia'ya, yani Barcelona Gençlik Akademisi'ne katıldı. Profesyonel kariyerine ise İtalya'da Sampdoria formasıyla başladı. iki bin on bir ile iki bin on üç arasında burada gösterdiği performans ona Serie A'nın kapılarını ardına kadar açtı. iki bin on üçte Inter Milan'a transfer olduğunda yıldızının gerçekten parlayacağı yerin burası olduğunu kimse tahmin edemezdi. Inter'de geçirdiği yıllar boyunca tam bir gol makinesine dönüştü. Özellikle iki bin on dört on beş ve iki bin on yedi on sekiz sezonlarında Serie A'da gol kralı olarak adını İtalyan futbol tarihine yazdırdı. Bu müthiş performans Avrupa'nın en büyük kulüplerinden birinin dikkatini çekti. iki bin on dokuzda Fransız devi Paris Saint-Germain'e önce kiralık, sonra da bonservisiyle transfer oldu. Neymar, Mbappe gibi yıldızlarla birlikte forma giydiği P S G macerasının ardından kariyerinde yepyeni bir sayfa açıldı. iki bin yirmi ikide yolu Türkiye'ye düştü ve Galatasaray'a kiralık olarak geldi. Kısa sürede taraftarın sevgilisi oldu, attığı gollerle şampiyonlukta büyük pay sahibiydi. Bu başarılı performansın ardından iki bin yirmi üçte bonservisiyle tamamen Galatasaray'ın oyuncusu oldu ve sarı kırmızılı formayla tarih yazmaya devam ediyor. Milli takım düzeyinde de iki bin on üç ile iki bin on sekiz yılları arasında Arjantin formasını terletti. Özel hayatı da sık sık medyanın gündemindeydi. Uzun süre evli kaldığı Wanda Nara ile olan ilişkisi ve Francesca ile Isabella adında iki kızı olduğu biliniyor. Sahadaki bitiriciliği, hava toplarındaki hakimiyeti ve adeta bir torpedoyu andıran oyun stiliyle tanınan Icardi, attığı gollerle Galatasaray taraftarının kalbinde taht kurmuş durumda. Mauro Icardi'nin bu ilham verici kariyer yolculuğunu beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi ve daha fazla futbol hikayesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.